Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Adam camiye gider, namaz kılar. Allah indinde sivrisinek kanadı kadar kıymeti olmaz. Kiminin de namazının Uhud dağı kadar kıymeti olur. Akıllı kimdir diye Efendimiz Aleyhisselam'a soruyorlar sahabiler. Herkes şimdi kendisini çek etsin. Akıllı mıyım? Akılsız mıyım? Zeka seviyem ne ölçüde? Güncel deyimle söyleyeyim. IQ seviyem ne ölçüde? Herkes kendisini çek etsin. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Adam camiye gider, namaz kılar. Allah indinde sivrisinek kanadı kadar kıymeti olmaz. Camiye gidiyor adam, cemaatle namaz kılıyor. Bakın cemaatle namaz kılmak, evde namaz kılmaktan 27 çarpıdır. 27 derece daha üstündür. Ama diyor ki Muhammed Aleyhisselam, o namazın, o adamın kıldığı namazın Allah indinde sivrisineğin kanadı kadar bir değeri yoktur. Sivrisineğin kanadı en değersiz şey. Kiminin de namazının Uhud dağı kadar kıymeti olur. İkisi de Müslüman, ikisi de iman etmiş. İnanç esaslarında bir farklılıkları yok. Ama o da namaz kılıyor, bu da namaz kılıyor. Allah bu Müslümanın kıldığı namaza Uhud dağı kadar sevap veriyor. Bunun sebebi ikincinin birinciden daha akıllı olmasıdır. Subhanallah. Hani Mutezile ne diyor? Bütün insanlar akılda eşittir. Doğuştan itibaren bütün insanlar akılda eşittir diyor Mutezile. Hayır. Ehl-i sünnete göre akıllar Allah Teala bazısına çok akıl verir, bazısına az akıl verir. Ve yaşantılarıyla bu azı çoğa çevirebilirler. Ya da çok akıl verdiği yaşam tarzıyla, haramlara dalmasıyla çok olan aklını aza indirebilir. Günah işleyen her insanın aklından bir tane gider. İmam Gazali söylüyor. Her günah işleyen aklından bir tane kaybeder. Aklı rakamlara bölersek 1 milyon aklın varsa her günah işlediğinde düşüyor. Ve zeka seviyen gittikçe aşağı doğru gidiyor. Gittiği zaman ne oluyor? Evine aldığın bir kızı zina yaptıktan sonra testerede parçalara bölüyorsun. Araban var, evin var, zenginsin, şöhretin var, istediğin her yerde her şeyi yiyebiliyorsun. Ama evine bir kız alıyorsun. Önce zina ediyorsun, peşinden de kızdığın için kızı testerede parçalara bölüyorsun. Sonra da gidiyorsun hapiste intihar ediyorsun. Bu çocuğun aklı gitmiş. Haramlardan, uyuşturuculardan ve zinalardan dolayı Allah bütün aklını almış. Aldığı için böyle saçma sapan bir karar verdi ve uygulamaya soktu. Akıl böyle bir şeydir. İkinci diyor, Uhud dağı kadar neden sevap oluyor? Çünkü birinciden daha akıllı. Sahabe dedi ki, ey Allah Resulü, akılca daha güzel nasıl olunuyor peki? Biz nasıl daha akıllı olabiliriz? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Eğer haramdan kim daha çok sakınıyorsa, hayra kim daha çok haris ise o daha akıllıdır. İki madde. Bir, kim daha çok haramdan sakınıyorsa, takva. Kur'an'da 250'den fazla yerde geçen kelimeye geldik. Kim Allah'tan daha çok korkuyor ve haramdan sakınıyorsa bu daha akıllıdır. İki, hayra, hayır işlemeye, insanları kurtarmaya, insanların iyiliğe koşuşturmasına vesile olmaya kim daha haris ise, haris demek açgözlü demek. Kim buna açgözlü? Ben insanların namaza başlamasına vesile olmam lazım ya. İnsanların içkiyi bırakmasına, uyuşturucuyu, kumarı bırakmasına, terk etmesine vesile olmam lazım. Bu adama haris denir, açgözlü. Sabah kalktığı anda adamın kafasında sadece bu vardır. Bugün kimi kurtarabilirim? Bugün nasıl hayat kurtarabilirim? Süper kahraman filmleri boyuna izliyorsunuz. Orada dünyayı kurtaran adamlar. Bunların hepsi hikaye. Sen gerçek bir süper kahraman olabilirsin. Nasıl olabilirsin kardeşim? İnsanları namaza başlat. İnsanları ibadete başlat. Allah'a sevk et. Onlara yaratıcılarını tanıt. Ona yaratıcısını tanıttığın zaman ebedi hayatını kurtarırsın. Süper kahramanlar burada sadece dünya hayatını kurtarır. Dünyadaki hayatını kurtarır. Sen öyle bir kahraman olursun ki ebedi hayatını kurtarırsın. Sonu yok. O hayatın sonu yok. Bunu istemez misin? Neden buna açgözlü değilsin?
Neden gizli kapaklı işler yapıyorsun? Yüksek perdelerden konuşuyorsun falan. Bir gizemli tavırlar, bir gizemli haller falan. Bir film çevirmeler. Bir arabanın camlarında film varsa o arabada film var. Camlarında film varsa <laughs> o arabada film var. Gizli kapaklı iş çevirme. Açık ol, berrak ol, şeffaf ol. Film koyacaksan da küçük rakamlarda koy. Büyük rakamlar koyduğun zaman ciddi ciddi cezalar yazıyorlar kardeşler. Küçük rakamlarda film koyabilirsiniz. Gizli kapaklı iş çevirme. Berrak ol ya. Berrak ol.